Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın olmadan tavada pratik bir şekilde pişireceğiniz nefis bir kahvaltılık ekmek tarifi hazırladım. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt, bir paket instant kuru maya, iki tatlı kaşığı şeker ekliyorum. bir çay bardağının üçte biri kadar sıvı yağ ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda beş su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Sizlerin de ununuzu mutlaka azar azar kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Hamuru kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Dilerseniz bu hamuru akşamdan yoğurup mayalanmasını beklemeden üzerini bir streç filmle örtüp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah kalktığınızda hızlı bir şekilde kahvaltınıza ekmeklerinizi hazırlayabilirsiniz. Ben hamurumu tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerini bir streç filmle, temiz de bir bezle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Benim hamurum oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Gördüğünüz gibi güzelce kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için elimle toparlıyorum. Daha sonra tekrar tezgahımın üzerine alıyorum ve bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. İlk olarak hamuru rulo şeklinde uzatıyorum. Sonra da dokuz eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum.
Son kestiğim hamur parçası biraz küçük kaldığı için ona hamur eklemesi yapıyorum. Bezelerimizi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat edelim. Hamurumuz oldukça yumuşacık bir kıvamda olduğu için bu aşamada elinize yapışabilir. Hamurun elinize yapışmaması için üzerine az miktarda un serpiştirebilirsiniz. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bezelerim on dakika dinlendikten sonra yüz gram tereyağını oda sıcaklığında bırakarak iyice yumuşamasını sağlamıştım. Daha sonra tereyağını bezelerin üzerine azar azar bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bezeleri tereyağı ile birlikte elimle açmaya başlıyorum. Dilerseniz sizler aynı ölçüde tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. İlk bezemi açtıktan sonra ikinci bezeyi de üzerine koyup aynı büyüklükte açıyorum. Daha sonra üçüncü bezeyi de üzerlerine koyup üç tane bezeyi aynı anda elimle açıyorum. Bu aşamada açabildiğiniz kadar incecik bir şekilde açmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede ekmeğinizde hamurlaşma olmayacak ve ekmeğiniz kat kat olacaktır. Bezelerin üçünü birlikte açtıktan sonra tekrar katlayıp beze haline getirdim. Şimdi kenara alıyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açıp hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Dilerseniz bezeleri bu aşamaya getirdikten sonra buzdolabına kaldırıp on on beş dakika dinlendirebilirsiniz. Bu sayede arasındaki tereyağı donacaktır ve ikinci açma işlemi daha kolay olacaktır. Ben buzdolabına kaldırmamıştım. Şimdi ilk hazırladığım bezeyi çok az miktarda un serpiştirerek elimle açmaya başladım. Tavamın boyutuna gelinceye kadar açıyorum.
Ekmeğimi incecik bir şekilde açtım. Biraz da pişerken kabaracaktır. Şimdi artık pişirmek için ocağıma götürüyorum. Tavamı ocağıma alıp ısıtmıştım. Isınan tavanın içerisine ekmeğimi yerleştirdim ve biraz da üzerine bastırarak tavanın boyutuna gelinceye kadar açıyorum. Bir tarafı pişen ekmeğin diğer tarafını çeviriyorum ve üzerine az miktarda e, sıvı yağ sürüyorum. Ben sıvı yağını ekmeklerin daha parlak görünmesi için sürdüm. Dilerseniz sizler hiç sıvı yağ sürmeden de ekmeklerinizi pişirebilirsiniz. Bakar mısınız, ekmeğimiz gerçekten muhteşem görünüyor. Nar gibi de kızardı. Şimdi pişen ekmeğimi artık ocaktan alıyorum. Diğer ekmeklerimi de aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Sizlere tavsiyem ekmeklerinizi kısık ateşte pişirin. Bu sayede yavaş yavaş güzelce kızaracaktır. Mis gibi tereyağı kokusu ile birlikte pamuk gibi yumuşacık nefis bir ekmek tarifi hazırladım. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Ekmeklerin hepsini pişirdikten sonra hemen bir tanesini bıçakla keserek sizlere iç dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Hem yumuşacık hem de kat kat nefis bir kahvaltılık ekmek oldu. İster kahvaltıda ister diğer öğünlerinizde tüketebilirsiniz. Bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.